Selam dostlar, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte uygun fiyata gerçekten güç tasarrufu sunan güzel bir klima ile birlikte geldim. Hem uygun fiyat alıyorsunuz hem de dediğim gibi A plus plus enerji tasarrufu sayesinde çok fazla enerji harcamadan isterseniz yazın odanızı serinletebilirsiniz, isterseniz de kışın odanızı ısıtabilirsiniz. Peki bu önerdiğim klima hangi klima? Sunny'nin on iki bin B T U'luk A plus plus inverter split kliması. Şimdi öncelikle Sunny'nin servisine baktığımızda hızlı bir şekilde gelip ortalama kırk beş dakika içerisinde montajını yaptılar ve ardından her şeyi temizleyip tekrardan gittiler. Zaten ara geçişlerde de birkaç görüntü ekledim. Çok uzun beklemedim. Direkt klimayı kullanmaya başladım. Şimdi burada tekrardan klimamıza geldiğimiz zaman buradaki on iki bin B T U'nun anlamı ne diye sorduğunuzda buradaki B T U büyüdükçe odanızın büyüklüğü de artabilir. Yani örnek veriyorum ki siz on iki bin B T U'luk bir makine aldığınızda yirmi yirmi beş metrekarelik bir yeri rahat bir şekilde soğutabilirsiniz. Daha büyük odaları soğutmak istiyorsanız burada on altı bin, yirmi bin B T U'lara kadar çıkmanız gerekiyor. on iki bin B T U'da kesinlikle normal bir oda için yeterli olduğunu söyleyebilirim. Isıtma olarak da zaten dediğim gibi kışın da odayı ısıtabiliyor. Burada da on iki bin beş yüz B T U'luk bir değere sahip. Böylece tek bir odayı hem ısıtabilirsiniz hem de soğutabilirsiniz. Enerji verimliliği kısmına geldiğimizde A plus plus olarak geliyor. Peki A plus plus olunca ne oluyor? Çok az enerji harcayarak çok yüksek bir performans verebiliyor. Yani sizin tahmin ettiğiniz gibi deli böyle hani elektrik faturaları gelmiyor. Bu klima sayesinde daha düşük faturalara sahip olabiliyorsunuz. Uzun vadede sizi bayağı kâra geçiriyor. Yani gidip de düşük enerji verimliliğine sahip bir cihaz alırsanız kesinlikle mantıksız oluyor. Çünkü uzun vadede bayağı eksiye düşüyorsunuz. Ama A plus plus olduğu zaman uzun vadede bayağı karlı olduğunuzu söyleyebilirim. Bunun dışında içerisinde inverter teknolojisi var. Inverter teknolojisi tam olarak ne işe yarıyor? Şimdi bildiğiniz gibi dış ünitede bir motor var. Bu kompresör motoru inverter motor olarak geliyor ve gerektiği zaman hızlanarak, gerektiği zaman yavaşlatarak, yani devrini kısaca otomatik olarak ayarlayabiliyor. Bu sayede sıcaklık daha sabit tutuluyor ve ek olarak enerji tüketimi azalırken sessiz bir şekilde çalışmasına da olanak sağlıyor. Kısaca klasik klimalar gibi açıp kapatmanıza habire gerek kalmıyor. Yani bunu zaten kendisi ayarladığı için verimli bir şekilde klimayı kullanabiliyorsunuz. Ayrıca klimamızda P I D kontrol özelliği var. Peki bu ne işe yarıyor? Şimdi dış ünitede inverter teknolojisi vardı. İç üniteden de P I D kontrolü yapabiliyor. Şimdi örnek veriyorum, siz odanın sıcaklığını yirmi derece ayarladınız. Klima habire bunu ölçerek gereksiz soğutma ya da ısıtma yapmıyor. Yani yirmi derecede sabitleyerek yine size enerji tasarrufu sağlarken ayrıca ortam sıcaklığının sabit kalmasına olanak sağlıyor. Bu ikisini birleştirdiğimiz zaman zaten A plus plus'ı direkt hak ediyor. Diğer özellikleriyle de birlikte zaten enerji verimli ve performans kısmında bayağı öne çıkıyor. Bu özellikleri ek olarak bir de iFeel özelliği var. Bu özellik nasıl çalışıyor? Direkt kumanda üzerinde bulunan bir sensör sayesinde ortamdaki sıcaklığı ve nemi ölçerek otomatik olarak kendini klima ayarlıyor ve bu sayede yine hem enerji tasarrufu sağlarken hem de ortamın sıcaklığını sabit tutabiliyor. Bir de otomatik mod özelliği var. Otomatik moda bu cihazı aldığınız zaman kendisi otomatikmen her şeyi yapıyor. En sağlıklı, en verimli ve en iyi sıcaklık olacak şekilde otomatik olarak da bu cihazı kullanabilirsiniz. üç kademeli eko modu bulunuyor. Her kademede biraz daha enerji tasarrufu sağlıyor. Ama üçüncü modu aldığınız zaman burada yüzde elli ikiye varan enerji tasarrufu sağlayabiliyor. Bunun sayesinde eğer ki elektrik faturanızın fazla gelmesini istemiyorsanız buradaki eko modlarından birinci kademe, ikinci kademe ve üçüncü kademe olacak şekilde dilediğiniz gibi açabilirsiniz. Şimdi hava akışı ve fan özelliklerine gelmeden şunu söylemek istiyorum. Cihazımızda bir turbo modu özelliği var. Şimdi bu mod ne işe yarıyor? Eve geldiniz, ev kavruluyor sıcaktan, hani pişmiş. Siz direkt turbo modunu aktif ediyorsunuz. Ortalama üç dakika içerisinde evi tamamıyla soğutabiliyor. Tabii ki de bunu soğuttuktan sonra kapatmanızı tavsiye ederim. Çünkü enerjisini daha fazla harcıyor ama odayı hızlı bir şekilde soğutabiliyor ya da ısıtabiliyor. Sonradan tekrardan eski modunu alarak aynı derecede kalmasına olanak sağlayabilirsiniz. Bunun dışında beş farklı fan hızı var. Yani birinci dereceden beşinci dereceye kadar beş farklı fan hızını burada kullanabilirsiniz. Hangisi sizi memnun ediyorsa direkt kumanda üzerinden ayarlayabilirsiniz. Bunun yanında eski modellere göre yüz yirmi beş hava üflemesi geliştirilmiş ve on altı metreye kadar üflemesi ilerleyebiliyor. Yani geniş odalarda bile etkili hava dağılımını bu klima ile birlikte yapabilirsiniz. Şimdi klimaların diğer bir sıkıntısı ne? Ses kısmı. Öncelikle en düşük üfleyen modda çalıştırdığınızda gerçekten çok sessiz bir şekilde çalışabiliyor ve bunun sayesinde rahatsız olmuyorsunuz. Gece modu özelliği var. Bununla birlikte sesi baya baya azaltarak rahat bir şekilde uyuyabilmenizi zaten imkan sağlıyor. Ayrıca otomatik olarak da kendisi gece modu ile birlikte ortamı soğutuyor ve bu sayede yine fazla enerji harcamadan rahat bir uyku çekmenize fırsat veriyor. Dış üniteye de geldiğimiz zaman buranın da çok ses yaptığını söyleyemem. Yani az bir şey de olsa yapıyor ama dışarıda olduğu için hiçbir şekilde sizleri rahatsız etmiyor. Şimdi burada verimlilik kısmını ölçen iki değer var. C O P ve E E R. Şimdi E E R burada soğutma verimliliğini ölçüyor. Buradaki soğutma değerimiz altı nokta bir iken C O P değeri ise dört olarak geliyor. Bu da ne kadar fazla yüksek olursa daha fazla verimli olduğu anlamına geliyor. bir kilovatlık enerjiyle beş kilovatlık soğutma yapıyorsa aslında değer beş oluyor ve bu da yükseldikçe enerji verimliliği artıyor. Bunun dışında elektrikten bahsetmişken diyelim ki elektrikler bir anda kesildi. Bu cihaz zaten sigortalı bir şekilde hani evinize takılıyor. O kısımdan bir sorun olmayacaktır. Ama elektrikler geldiği zaman tekrardan çalıştırmanıza gerek kalacak mı? Hayır, kalmayacak. Kaldığı yerden yine aynı şekilde soğutmaya ya da ısıtmaya devam edecek. Nem alma modu özelliği var. Özellikle bu modu çok tavsiye ederim. Yani sahil tarafı yerlerde kalıyorsanız Antalya'dır, İzmir'dir, işte bunun dışında Çanakkale'dir, İstanbul'dur, bu tarz yerlerde çok fazla nem olur. Ve nem alma modu ile birlikte ortamdaki nemi yok ederek çok güzel bir hava kalitesine sahip olmanıza olanak sağlar. Özellikle yaz aylarında çok güzel bir mod. Yani kullanmanızı baya baya tavsiye ederim. Bunun dışında ön tarafında yıkanabilir filtreleri var. Burayı bir haftada iki haftada bir temizleyebilirsiniz. Üzerine hatta koku da sıkabilirsiniz. Ufak böyle aroma bir koku olursa sizin için daha iyi olacaktır. Bunun dışında toz, polen gibi partikülleri de ayrıca süzerken bunun sayesinde ek bir maliyet gerektirmez. Şimdi diğer filtreleri kendinizin yıkaması gerekiyor ama iç aksama geldiğimiz zaman da burada kendi kendini temizleyebildiği için kaliteli ve sağlıklı bir havayı da sizlere sunabiliyor. İçerisinde kullanılan soğutma gazına da baktığımız zaman R otuz iki gazı kullanılıyor. Bu gaz çevre dostudur ve kesinlikle ozon tabakasına bir zarar vermezken ayrıca en verimli ısı taşıma gazlarından bir tanesidir. Genel olarak klimamız bu şekildeydi. Benim en çok beğendiğim özelliklerden bir tanesi güç verimliliği kısmında gerçekten öne çıkması. Ayrıca uyku moduyla birlikte hem sessiz hem de soğuk çarpması olmadan rahat bir şekilde uyuyabilmeniz imkan sağlarken son olarak da nem alma özelliğiyle birlikte ortamdaki nemi yok ederek ferah bir havayı soluyabilmeme imkan sağlıyor. Sunny'nin on iki bin B T U'luk bu modelinde ayrıca iki yıl garanti desteği bulunuyor. Tüm Türkiye'de genel bir servis ağına da sahip olduklarını söyleyebilirim. Sunny'nin on iki bin B T U'luk A plus plus inverter split kliması bu şekildeydi. Peki sizce bu klima alınır mı? Yorumlar kısmına bekliyorum. Aşağı tarafta da linki bulunuyor. Oradan bakabilecekken bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.